Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz abi. Neredeyiz? Tabii ki her zamanki yazıhanemiz olan Gates of Olympus geldik. Kral Zeus dedemizin masasındayız. Şöyle 18.000 lira gibi bir kasayla oturdum. İlk etapta 2000 lirayla hızlıdan ilk 15 taklamı istiyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim şimdiden. Bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım fişek dedem. Delisi dolusu, iyisi güzeli, şöyle en kral oranlarıyla, çarpanlarıyla bizim olsun dedik. Her zamanki gibi şeytan dörtlü geldik. Tezgahın başındayız. Umarım şöyle bizim için vanaları, kovaları açık bırakmışındır. Son 10 hareket. Elin, kolun, bastonun aşağıya inmesin kral dedem. Gönder gelsin bakalım ne yapacaksın bu gece. Serkan torunun için. Hadi aslan, kafadan iyi görelim. Devamı iyi gelsin. O kum saatinin nesini beğenmedim kral. Son 4. Hı. Burada kaldık. Hadi oğlum. Kaldır bastonu. Ulan sopa nerede? 88 kat maviyle beraber dede. Hadi lan uyuma. Elde var 5. Yok vermeyecek abi. Görüyor musun bak tam zincir combo istediğimi yakaladım geldi. 7. Süper. 2-2'dir ne yapalım abi? Yoksa o da gelmiyordu. Süper. Nice. Kap gelsin bakalım kral. Son 3. Bayağı boş gitti ama ilk el. İlk ellerin sevabı günahı olmaz derler usta. Erkenden üzülüp sevinmeyelim. Şöyle iki tık yukarıdayım. 2800 lirayla istedik, devam. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olup bildirimlerin sesini açıp videolara da like atarsanız sevinirim. Elde var 4. 3 daha geldi 7. 7 7 14. 7 7 14 diyorum ya. Çarpıyoruz, toplamıyoruz. Kral değil mi? 49. Ulan yaptığın harekete bak be. Hadi oğlum 7 tepede. Çarpanımız fena değil. Taklamız da güzel. Şöyle 2800 lirayı bir ezelim abi. Son 8. Hadi oğlum betin üstünde kapatman lazım. Her zamanki modda yüksek oran yüksek çarpan peşindeyiz. Devam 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 devam. Hadi oğlum hazırla sopayı. Oo. Gitti kum saati iyi mi? Çekti aşağıya iyicene. Pek 3-6 değil abi, 3-2. Hızlı koşan atın boku seyrek düşer. Çektim 3200 liraya, 11.800 lira buradan patates olursak. Hadi reis, kasamız masamız sağlam, no panik. Elde var 5, güzel başladık. Şu kum saatinin günahı ne usta?
Şaka gibi ya. Şöyle ucunda bıraktığı zaman delleniyorsun abi. Hadi oğlum. Ez maviyi. 10 hamle. Ekran çok güzel. Hadi oğlum. 7 ile çarpılacağız. Morları bırakmayalım. Hah. Bir tur daha ayçiçeği yemedi. 8 hareket. 7 çarpan. Yürüt oğlum burayı. Hadi kral. İnada inat. Sen mi inatsın ben mi inadım? Bakalım abi. Bakalım ne yapacaksın. Elde var 13. Son 3. Bir müdahale daha çektik. 4-0. Devam. Yapacak bir şey yok. Madem geldik er meydanına. Dedeyle kapışmaya son mermiye kadar savaşacağız. Müzik çarpan çalışır mı? Çarpan iyi geldi abi. Önden yükleme oldu. 8'i koyduk tepeye. Hadi oğlum. Daha iyisi daha güzeli. Kupa kupa. Mis. Bas bakalım güzel mavilik bir çarpana. Senin yapacağın işe. Senin yapacağın işe kral. Hadi oğlum. Tertemiz ekran işte. Destekle şunu asayla. 106 kat. Neredesin dede? 3. 11 abi. 4000 liranın üzerinde bırakman lazım. 18'lik kasayla oturduk. Patates olmayalım abi. Son 5. Hadi be reis. Hadi be kral. Neyin peşindesin be? Güzel. Kırmızılar potada. Hadi oğlum. Bir tur daha devam morla. Yeter. 70 katına geldi 19. Son kareler. Ne gelirse toplayacağız. Senin yapacağın işe. Ulan tam diyorum olacak bu sefer. Peki. Bir tık daha yukarıdayım. 4200 lirayla. Dedenin ensesindeyiz, yakasındayız, peşindeyiz. Gönder usta.
Bırakma kupayı. Yapma kral. Hadi oğlum kum saati bak, güzel patlama aldık. Senin ağzına sıçsınlar dede. Ulan dede. İşte taşlar 420. Hadi oğlum destek. Gözünü seveyim. Ulan 500 kat. Kardeş bastonu. Ağzına sıçayım senin dede. Ah vermeyecek ha. Abi yok böyle bir dünya. Yok böyle bir dünya. Full kapattı oyunu abi. Full kapattı, tam da denk geldik ha. Patates olmaya müsait. Artı 5'i koyduk bonusu cebe. Sarı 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 sarı. Hadi oğlum destekle 37. Mor mor ucunda duruyor. Heh. Şimdi güzel bir mavilik çarpan iner mi? Nerede sende o yürek? 8'e yakaladık abi en sonunda. En sonunda 8'e çöktük. Yeşil. Artı 528 tepede. Yüzükleri de boş geçmezsen kral. 10'la çarpılacağız. Bırakma maviyi. Güzel. Bir tık da mor çarpan inerse. Hadi oğlum. Hadi 150 kat. İndir şunu bir ya. 1490. Atmadı başka bir çarpan. Resmen inadına geldik. Kum saati çalışır mı? Kırmızı gelirdi. 15 tepede. 10 gitti be. Haydi senin yapacağın işe 19'da çarpılacağız ne gelirse. Güzel. 21. Devam sarı. Ah biraz daha kesmesi şuraya var ya. Betin üstündeyiz. Betin üstündeyiz. Güzel hareket yaptı. 4-9. Daha iyisini yakalamamız lazım. Yoksa patates ko. Bir tık çektim abi yukarıya. 4800 lirayla. Aldık dedenin düdüğünün sesini. Hadi oğlum 5 kat yapalım, 10 kat yapalım. Peşinde değiliz. Max win'i, mega win'i senin olsun kral. Ben çarpı ikiciyim. Koyduğum kadarını gördüm mü uzar giderim. Yaparsan iyisini yaparsın, yaparsan tek kalemde yaparsın. Şaşırt gelsin bakalım bizi dede. Son 10. Yeşil. Güzel. Hadi bir destek. Oo, kral çarpan geldi. Hadi lan kupa. 103 kupayı vereydi iyiydi. Nice. Kop geldi dede. İşte yüzükler. Çarpan müthiş abi. 240 kat. Güzel ödeme alacağız buradan ha. İşte yapacağım şu. Oturduğumuzdan beri sansasyonel hareket bekliyorum. İşte yüzükler. Hadi lan elde var 18. Ulan yapma devam et be. Şu sarıların günahı neydi usta?
6700 devam abi. Devam. No panik, sıkıntı yok. Çarpanımız yüklendi abi. Kırmızı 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 kırmızı. Hadi oğlum kaldır kırmızıyla beraber bastonu. Şimdi yap şunu, kullanalım dede. Kaldır ağzına sıçayım senin. Ah gitti be. Çok güzel ekran gitti. Devam, kesilme. Yüzük lazım, yüzük. Yüzük kupa lazım usta. 22 tepede son 4. Umarım bir şeyler yapacaksın. Hadi oğlum boş geçme. Boş geçme. Ez şurayı. Yüzüklere kadar gelmen lazım. 36 kat. Çok güzel ödeme kaçıyor ha. Bu kadar kral çarpan elimizdeyken bir şey yapamadık ya. 8400'de kapattı. Peki sen bana ben sana. Bir tık yukarıdayım, çektik. 50 liralık bet. 5000 liralık oyun. Umarım şuradan da güzel bir vuruş yapabiliriz. Patlamanın güzelliğini kes. Destekle de. Hadi kral kum saatiyle beraber. Mavi bir çarpan yap şunu. Ulan çok güzel ekran be. Bak yüzükler de ucunda. Oo gider bak, hala gider var. Şimdi lan. Uf, yapma. Yapma, o yüzüğü vermen lazımdı. Gitti. Göz göre göre gitti. Kral. Ulan heyecanlı oyun oluyor ha. Hadi oğlum. Yüksek oran, yüksek çarpan, hız kesmeden devam ihtiyar. Son 9. Elde var 6. Bir müdahale daha. Yüzük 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 yüzük. Senin yapacağın işe. 4 hareket. Son 2. Bırakma o yüzüğü güzel bir çarpanla. Hadi oğlum. 287. Kaldır lan şunu. Ulan kaldır dede. Bak buraya boş geçersen küfürleşeceğiz ha. Senin ben ağzına sıçayım. Ananı avradını. Artı 5'ine de soksunlar senin var ya. Ulan bunak. Ulan bunak. Al artı 5 senin olsun usta. Ver benim çarpanıma. Hadi oğlum destek bak 122 çok güzeliz. Hadi kral neyi bekliyorsun? Şurada puşluk yapma lan. Oh gidene kaçana bak reis. Gidene kaçana bak kral. Bunu alacağız ama. Gider mi lan biraz daha? Hadi oğlum götür biraz daha. Kırmızı kırmızı kırmızı. Heh. Şimdi güzel bir çarpan daha. 147. Yüklene yüklene nereye geldik abi? 3400 kurtarmaz. 5000'lik betle oyundayız. Son mermi. Senin ben ağzına sıçayım dedi. Kaçanı görüyor musun usta? Bir tık yukarıdayım. 5400 lirayla kovalamaca çarpışma devam. Hadi oğlum.
Erkekçe savaşacaksın dede. Ona göre çarpanlar bol olsun. Son 12. Abi yüzüğe bak. Yüzüklerin efendisi dedik. Yüzüklerin efendisi çıktı kral. Hadi oğlum. Bir destek daha çarpanla. 40 katına 5. Kurtarmaz. 5400 liralık. Bet de içerideyiz. 9 hareket. Yüzük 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 yüzük. Hah. İşte mis. Şimdi baba. Mis. 3 geldi. Oran yüksek oldu mu ödeme de güzel oluyor tabii kral. Aynen bunu istiyorum. 3400'le devam abi. Burada kum saatini vermen lazım. Yapma. Yapma ucundasın. Tek eksik lan şerefsiz dede. Senin sakalına. 108. Bu da güzel oldu abi. 4-8 sal gelsin. 5-4'lük betle çeviriyoruz. Elde var 12. Uf, ağzına sıçayım ulan, ekranın sallanmasını gördün mü? Ulan gitti yüzük be. Ah dede senin var ya. Zaten şunu 10 senede bir atarsın. Ulan senin yapacağın işe soksunlar ya. Gitti lan yüzük. Resmen deprem etkisi ya. Nasıl salladı lan ekranı. Şurada koysam var ya. Direkt fişi çekeceğim, olayı bitireceğim ha. Alaydık onu var ya. Of, çok güzel ödeme alacaktık ha. Gitti. 7-9. Peki sen onu bir kere attıysan bir kere daha atar mısın reis? Çektim 6'ya, verdik yemini suyunu tuzunu. Hadi bakalım söz sırası tekrar dedede. Yapıştır gelsin. 15 takla. Hadi oğlum ekran sallamalık istiyorum. Yüzlük bak. Atma yüzü lan. Atma 150'lik at şerefsiz. Kaldır şu kolunu lan. Oh abi mis gibi ekran be. Mis gibi ekran gitti. 13. Bize düşen 2. Görüyor musun? İkinci yatıyor ilk. Yüzlüğü soktu. Tövbe estağfurullah lan. Küfür etmeyeyim diyorum. Hadi yüzük potada. Güzel. Bırak 2'yi. Bırak 2'yi kral. 135 kat. Taktı 2'ye yüzlükten sonra. Elde var 8. 10 hareket. Heyecan dorukta. Umarım güzel ayrılacağız masadan. Keyifli, heyecanlı bir oyun geçiyor. Hadi oğlum. Al yüzüğü bırakma. Çarpan güzel. Of. Güzel. Bak maviliği bindirdi. Yüzüğü alamadık ama 12'yi çektik. 31 tepede. Alev alev yanıyor. Ulan 20. Aslansın dede. Hadi lan yüzük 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 yüzük. Ulan yüzük. Ulan yüzük dede. Yapma bunu. Ağzına sıçayım senin. Of kaldığı yere bak abi. Oh.
Oh oh oh, 51 tepede. Devam. Dur bakalım ne yapacaksın. Daha oyun bitmedi. Hah baba, bu çok güzel oldu. Artı 5 cepte. Ulan efsanesin. Hadi kral, gözünü seveyim, atma boşa. Yüksel şurada bak, 5 çarpan daha düştü. Tertemiz. Yüksek lazım. Yüksek yüksek yüksek. 75. 4-2 yazdık. Burada fiş çekmemiz lazım abi. 15. dakikada geldi dedenin kral hareketleri. Çarpan çok güzel. Çarpana güveniyorum. Spinimiz de var. Şöyle güzel bir oranla 58'i patlattık mı fiş çekeriz. Hiç daha uzatmanın bir anlamı yok. Devam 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 devam. Ulan çok güzelsin. Hadi çek kupalara, çek kupalara. Oh dede, ah dede, ah dede, vah dede, sen neymişsin sen. Alt ekran. Son 4. Hadi oğlum 60 kat. Yüksel biraz daha. Ulan şu oyun nedeni şu muydu be? Şu oyun nedeni şu muydu? 65'e bakar mısın abi? Alev alev yanıyor. Çöktük kırmızıya. Direkt 60 kat. Yüzük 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 yüzük. Ulan yapma işte be. Yapma, o yüzü kaçırdık bak. 100 çarpana gidiyor burası be. 100 çarpana gidiyor burası. 21. Devam. 71 tepede son 2. Hadi oğlum. Hadi oğlum bak, yeşiller müsait. Ekran müsait. Çarpan kral. Hadi gözünü seveyim. Yeşil mor. Yeşil mor. Ulan çok güzelsin. Hadi. Bir sürü yüzük mor bir şey be. Of, kupa bitti bu iş. Tamam baba. 159. Abi bakar mısın temizliğe? Oh temizliğe bak. Çarpana bak. Ekrana bak. 80 tepede. 34. 40 küsür abi. Ne yaptık? 45. Hiç daha ben burada arkama bakmadan direkt uzarım abi. 18 lirayla oturduk. Evet arkadaşlar, bu bir hafta boyuncaki şey devam ediyor. Etkinlik devam ediyor. Aynen buradan devam. Aynı kurallar geçerli. Birinci sıraya koyuyorum. 100 kişiye 100 TL bir hafta boyunca toplayıp hesaplara yatıracağız abi. Oyun hesaplarına. Ona göre katılmak isteyenler yorumlar kısmına kullanıcı isimlerini bırakırlar. Başka bir siteninkini yazmayın arkadaşlar. Bak çok karışıyor ortalık. Site belli. Zaten link birinci sırada, yanında da yazıyor. Oradaki kullanıcı hesabını bırakıyorsunuz. Başka siteyi yazmayın. Başkalarının aklına girmeyelim lütfen. Direkt oyuncu hesabına 100 lira oyunlarda kullanmak üzere aktarılacak arkadaşlar. Etkinliğimiz devam ediyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallara abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.